Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Shiba Inu Coin hakkında inanılmaz bir haber çıktı ve bunu sizlerle birlikte arkadaşlar inceleyip yorumlayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediğim hiçbir şey yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir. Dostlar, haberimize baktığımız zaman Shiba Inu Binance 21 milyon dolar değerindeki 1.6 trilyonluk Shiba Inu coin'i bilinmeyen bir cüzdana aktardığını burada bahsetmişler dostlarım. Aşağı doğru indiğimiz zamansa Binance'e bağlı gizemli bir adres bilinmeyen bir cüzdan adresine 21 milyon dolar değerinde 1.62 trilyon Shiba Inu tokeni aktardı. Transferler Cuma gününün erken saatlerinde gerçekleşmiş arkadaşlar. 10 dakikadan daha kısa sürede başlatılmış. Binance hesabı jetonları özel bir cüzdan adresine taşıyarak saatler sonra transfer çılgınlığına da devam ettiğini burada bildirmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Binance üzerinde Shiba Inu Coin'de büyük bir manipülasyon vardı. Zaten arkadaşlar Binance üzerinde Shiba Inu Coin ciddi oranda yükselmişti dostlarım. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Hatta şu anda bakıyorum ki dünkü yükselişinde arkadaşlar maalesef ki şu an bir çöküş gelmiş dostlarım. Hatta öyle bir çöküş ki cidden neredeyse 0.00030'lardan arkadaşlar 0.27'lere kadar 26'lara kadar şu anda düşüş eğiliminde. Bu bir manipülasyondu arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü şöyle söyleyeyim sizlere, Binance'in hedefi sanırım Shiba Inu Coin üzerine ilgiyi çekip insanları oraya almak. Yani Shiba Inu Coin yükseliyor, kaçırdığınız tarzı trenin içine insanları sokup arkadaşlar sonra böyle bir çöküş yapmaktı. Ve sanırım başarılı oldular arkadaşlar. Ciddi oranda Shiba Inu Coin yükseldi. Sonrasında tekrardan düşüşe geçti dostlarım. Binance'ın bu manipülasyon oyunları bu şekilde devam ederse insanları gerçekten piyasadan soğutacaklarına inanıyorum. Fakat şu anda Binance borsasında da ciddi oranda rakip yok arkadaşlar. Maalesef ki Binance'in dışında pek de bir borsa rakip olamıyor. Hani MEXC diyoruz falan diyoruz ama onlar da Binance'in yani neredeyse 5 katından 10 katından daha küçük borsalar arkadaşlar. Binance aralarında daha kadar farklar var. Ve burada arkadaşlar zaten gösterilmiş. Burada Whale Alert tarafından anlatılmış arkadaşlar. İşte transfer edilmiş Shiba Inu Coin diyor Binance cüzdanına. Burada da gözüküyor zaten arkadaşlar. Fotoğraflarına kadar her türlü işlemleri aktarmışlar. Bakın from Binance yazıyor burada. Hiçbir şekilde yalan haber değildir. Transferler Shiba Inu'nun son 30 işlem gününde yaklaşık %54 artmasının ardından gerçekleştiğini de burada bildirmişler arkadaşlar. Maalesef ki Shiba Inu Coin ciddi oranda yükselişe geçmişti. Fakat bu hareketten sonra ve bu aktarımlardan sonra sanırım bu cüzdandaki Shiba'lar satıldı arkadaşlar ve satış baskısından sonra ciddi oranda düşüş yaşadı. Maalesef ki bu manipülasyon süreci, bu piyasa diğer altcoin'ler veya işte Bitcoin, Ethereum vesaire onlar düzelmediği sürece bu manipülasyonlar bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Maalesef ki durumlar kötü.
Böyle devam ederseler bilmiyorum ne kadar çok güven kalacak ama İnşallah bir gün arkadaşlar bu piyasa yükselir ve eski seviyelerine gelir diye ümit ediyoruz. Bakalım eski seviyelerine gelebilir mi? Net bir şey diyemiyoruz ama maalesef ki şu anda bu tür manipülasyonlar devam ediyor. İnsanları dediğim gibi içeri alıyorlar arkadaşlar. Sonra paralarını çöküyorlar. Resmen bu şekilde ilerliyor. Tabi ne yapsınlar, piyasa düşük olduğu için insanlar da pek alım satım yapmıyor borsada. O yüzden bunlar da bir şekilde para kazanmanın yolunu bulmaya çalışıyorlar. Lütfen bu tarz oyunlara kanmayın dostlarım. Bu da size bir bilgilendirme olsun. Binance ile Shiba Inu Coin bu tarz bir manipülasyon yapıldı. Her neyse, farklı bir videoda görüşmek üzere dostlarım. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kanalımı ilk defa keşfettiyseniz de abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Uzun zaman sonra Shiba Inu Coin videosu da çektim. İnşallah hoşunuza gitmiştir.